Merhaba Webrazzi izleyenleri, ben Erdem Pabuçyan. Yatırımcılarla beraber yıl değerlendirmeye devam ediyoruz. Bugün ise yanımızda DOMiNO Ventures kurucusu Mustafa Kopuk var. Merhabalar, nasılsın öncelikle?
Çok iyiyim Arden, sen nasılsın?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkürler. Çok güzel bir yılı geride bıraktık. Aslında şimdi bazı yatırımcılarla konuştuk, konuştuğumuzda zorlu bir yıl olduğunu da söylüyor. Çünkü artık değerlemeler kesildi, bir sürü şey gördük. Aslında sizin için nasıl geçti? İlk olarak onu alarak başlayalım.
Ee, iki bin yirmi üç bizim için çok verimli bir yıldı. Ee, biz DOMiNO Fonu olarak e, yaklaşık işte iki yıldır yatırım yapıyoruz. Ee, o yüzden iki bin yirmi üç yılında yatırımları hızlı bir şekilde devam etmemiz gerekiyordu. Ee, bir yandan senin de bildiğin gibi hem Türkiye'den çıkan e, global hedefi olan ekiplere yatırım yapmaya çalışıyoruz. Hem de Doğu Avrupa ve Orta Asya bölgesine de e, bakıyoruz. iki bin yirmi üç yılında özellikle bu Doğu Avrupa ve Orta Asya bölgesindeki e, konumumuzu güçlendirdik diyebilirim. E, iki tane de yatırım yaptık bu arada. E, o yüzden bizim için genel olarak çok verimli bir yıl olduğunu söyleyebilirim.
O zaman biraz yatırımlardan bahsettin. Aslında oradan devam edelim.
Değil mi?
iki bin yirmi üçte toplamda kaç girişime ne kadar paylaşabiliyorsan yatırım yapıldı. Bir de bunların kaç tanesi yerli, yani tamamen Türkiye'de, kaç tanesi yurt dışına, onları alalım.
Tabii. Ee, iki bin yirmi üçte e, biz on bir yeni yatırım yaptık.
Yeni yatırım.
E, bu on bir yeni yatırımın e, altı tanesi yapay zeka alanında, e, iki tanesi gaming yani oyun stüdyosu, iki tanesi Web üç alanında, Web üç teknolojileri alanında, bu işte blockchain ve metaverse gibi, e, bir tane de fintech yatırımı yaptık.
Hı hı. Hı hı hı.
E, bu on bir yeni yatırımla birlikte toplam yatırım sayımızı yani portföyümüzde bulunan girişim sayısını on sekize çıkarmayı başardık.
İki yılda gerçekten başarılı bir
Ee, evet, Ee, biz de gayet memnunuz bu rakamlardan. Ee, bu on bir yeni yatırımdan iki tanesi yurt dışında, direkt yurt dışı ekipler olarak diyebilirim. Ee, hatta işte bu ay içerisinde inşallah e, açıklayacağız ikisini de.
Süper. Sizlere aktarıyor olacağız mutlaka.
Ee, evet. Ee, bizim bir başka takip ettiğimiz metrik de şuydu aslında. Biz ortalama her ay e, dokuz yüz dokuz yüz elli arası girişime bakmak istiyoruz.
Bu her ay.
Ee, evet, her ay bu sayıda girişimin önümüzden geçmesini ve ortalamada işte ilk görüşmeleri söylersem yaklaşık yüz kırk yüz altmış arası, e, bir ilk görüşme yapmak istiyoruz. Bu bizim, e, fon olarak kendimize koyduğumuz K P I'lerden biri. E, buradaki ekiplere baktığımızda is-, ise özellikle işte bunun iki bin yirmi iki yılında biraz daha yüz seksen, yüzde seksen oranında Türkiye'den çıkan ekiplere bakıyorduk. iki bin yirmi üçte ise, e, yaklaşık yüzde otuz beş oranında Orta Asya'dan, yüzde yirmi oranında Doğu Avrupa'dan ekiplere bakmaya başladık.
Yani yurt dışına gerçekten hızlı bir açılım olmuş.
Evet. E, ve Türkiye'den baktığımız ekip sayısını yüzde kırk beşlere düşürdük. E, daha doğrusu oran devam ediyor aslında ama biz daha fazla girişime bakmaya başladık. Bu bizim için çok önemli bir metrik. E, çünkü bizim, e, fonumuzun yaklaşık işte yüzde yirmisi Orta Asya'da, yüzde yirmisi ise Doğu Avrupa'dan çıkan girişimlere yatırım yapmak üzere bir strateji izliyoruz. Fonun yarısında da işte yapay zeka, diğer yarısında da Web üç ve gaming alanında yatırımlar yapacağız. Bu bizim için çok önemli bir kriterdi.
E, bunu güçlendirmek için özellikle iki bin yirmi üçün birinci yarısından sonra, e, işte altı yeni ülkede, e, ofisler açtık. E, oradaki görünür, görünürlüğümüzü arttırmak ve işte o, o bölgedeki startupların bize ulaşımını kolaylaştırmak için çok iyi bir stratejiydi. E, ve şimdiden, e, faydalarını da görmeye başladık açıkçası. O yüzden çok teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun bu arada ofisler.
E, Estonya'da, Polonya'da, Gürcistan, Azerbaycan, Kazakistan ve Özbekistan'da, e, temsilcilik ofisleri açtık. E, o bölgelerde çalışan arkadaşlarımız da var, e, şu an itibariyle.
Ya sürekli fiziksel bir orada mutlaka var.
Evet. Evet, evet. Her ülkede olmasa bile işte şey, Azerbaycan'da biri, biri var, işte Gürcistan'da biri var, Kazakistan'daki arkadaş Özbekistan'a da bakıyor.
Bölge, bölge, bölge ayarlı.
Ee, bu bizim ayrıca erişimimizi de, e, girişimlere erişimimizi de kuvvetlendirdi. Ee, bir de o bölgedeki girişimleri daha iyi anlamak bizim için önemliydi. Ee, orada da çok memnun eden sonuçlar aldığımızı söyleyebilirim. Ee, özellikle işte iki bin yirmi üçteki on bir yatırımla birlikte, e, oradaki görünür, o bölgelerde görünürlüğümüz de daha fazla artacak ve yatırım yapmaya devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Şimdi biraz bahsettin aslında ama şimdi portföy artık on sekiz şirkete dönüşmüş.
Evet.
Portföyde iki bin yirmi üç yılında neler oldu? Önemli bir yatırım olabilir, bir yurt dışına açılma olabilir. Yani biraz portföy detaylarını almak istiyorum.
Tabii. Ee, özellikle ben, e, en önemli metriklerden biri şu herhalde. Biz, e, on bir yeni yatırıma iki nokta dört milyon dolar gibi bir rakam verdik DOMiNO Fonu olarak.
Hı hı.
Ee, ve işte toplam o bu girişimlerin aldığı, iki bin yirmi üçte aldığı yatırımlara baktığımızda on yedi nokta dört on yedi nokta iki milyon dolar gibi bir rakam görüyoruz. Bu bizim için önemli çünkü, e, erken aşamada yatırım yapan bir, e, girişim sermayesi fonuyuz. E, bu erken aşamada bu kadar büyük fonlamaya yatırım, e, bizim yatırımcısı olduğumuz girişimlerin ulaşması aslında biraz zor bir şey. E, ilerleyen, evet, evet, ilerleyen yıllarda bunun tabii artarak devam etmesini bekliyoruz ama işte seed stage'de, early stage'de yatırım yaptığınızda, e, bizim de dikkat ettiğimiz metriklerden biri dışarıdan da ne kadar fonlanıyorlar ve diğer yatırımcılarla ne kadar ortak yatırım yapabiliyoruz.
Ciddi bir potansiyel gösteriyor mutlaka.
E, burada aldığımız veriler bizi çok mutlu ediyor. E, iki bin yirmi dörtte bunun daha fazla da artmasını bekliyoruz. Bir yandan da tabii şimdiye kadar portföyümüzde girişim sayını on sekize çıkardık ama bu on sekiz sayısını kırk kırk iki gibi bir rakamla tamamlamak istiyoruz. Ee, önümüzde yaklaşık üç yıl gibi bir süre var.
Bilinçli olmuş soruyoruz.
Evet, e, bu üç yıl içerisinde işte bakarsanız bir yirmi iki yirmi üç tane daha yatırım yapmamız gerekiyor rahatlıkla.
Hı hı.
E, onu da tamamlamak için çok hızlı hareket etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Girişimlerin performansından da çok memnunuz. Çünkü bizim orada yatırım yaparken zaten baktığımız net bir şey var. İşte, e, yapay zeka, Web üç ve işte gaming alanında yatırımlar yapıyoruz diyoruz ama ister Orta Asya'dan, ister Türkiye'den, ister Doğu Avrupa'dan ekipler olsun. Bizim için ekiplerin, o işte founder'ların nerede olduğu, hangi bölgede olduğu, ekiplerin nerede kurduğu, kurduğu önemli ama yatırım yaptığımız her iş ilk günden itibaren global olmalı.
Tabii.
Ee, Genelde de emerging marketlerde, işte daha gelişmekte olan ülkelerde ekiplerini konumlandıran, yani işte OPEX'lerini, harcamalarını orada yapan, sattıkları hizmeti veya ürünü ilk günden itibaren yirmi ülkede, yirmi beş ülkede satan girişimleri tercih ettiğimiz için aslında metrikler bizim için her zaman iyi geliyor diyebilirim. Ee, bundan da çok memnunuz çünkü OPEX'ler her zaman bir işte İngiltere'deki on kişilik bir ekibe göre daha düşükken, e, gelirler ve rekabet aşaması, e, eskiye oranla, özellikle pandemi öncesine oranla çok daha böyle işte gelişmekte olan ülkelerin, e, lehine döndü diyebilirim. E, bu da e, aslında o girişimlerin hem hayatta kalma sürelerini hem de hızlı büyüme sürelerini çok olumlu etkiliyor. Biz de bu bölgelerde işte teknoloji anlamında çok ileride ve iyi ekiplere sahip, global bir hizmet sunan yeni şeyleri keşfetmekten aslında bayağı da keyifliyiz. Ve çok da iyi sonuçlar aldığımızı düşünüyoruz.
Başarılarınızın önceki devamını dilerim. Umarım devamında da böyle olur. Aslında biraz bahsettin işte iki yıl içinde ne kadar yatırım yapacağınızı ama toplamda meblağ olarak işte önümüzdeki süreçte ne kadar yatırım yapacaksınız? İşte farklı ülkelere, farklı coğrafyalara açılma olacak mı? Çünkü belli bir iki coğrafya söyledin ama farklı ilerisinde ne olacak? Aslında biraz son soruda gelecek planlarını, artık önümüzde ne göre follow-on'lar ne zaman başlayacak, başlayacak mı?
Tabii.
Tüm bunların detaylarını alırsak çok sevinirim.
Ee, iki bin yirmi dörtte biz on iki tane yeni girişime yatırım yapmak istiyoruz öncelikle.
Yani iki bin yirmi üçteki hız korunup üstüne konulacak hatta.
İlk hedefimiz o. Ee, evet, yani çünkü biraz önce söylediğim gibi daha yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört adet e, birbirinden farklı bir distinct yatırım yapmamız gerekiyor.
Yatırım yapılması gerekiyor.
Ona ulaşmak için zaten hızlı olmamız gerekiyor. Ee, o yüzden bu seneyi iki bin yirmi dördü on iki yeni yatırımla, e, bitirme hedefimiz var. E, dört de follow-on planlıyoruz.
Süper.
E, bu arada umarım daha fazla olur. Çünkü e, mevcutta yatırım yaptığımız girişimler ne kadar iyi olursa, ne kadar kendini geliştirirse ve hızlı yatırım turları kapatırsa o bizim için de iyi. Ee, eğer dört olmazsa altı olursa yedi olursa biz daha mutlu oluruz açıkçası.
Ne güzel.
Ee, kendi projeksiyonlarımıza dört olarak koyduk ama e, işte iki bin yirmi dörtte bu kapsamda herhalde on altı yatırım turuna katılmış olacağız. on ikisi yeni ve dört tanesi follow-on olmak üzere. Ee, biz özellikle bu Orta Asya'daki görünürlüğümüzü iki bin yirmi dörtte biraz daha fazla arttırmak istiyoruz.
Orta Asya tarafına yoğunlaşılacak.
Evet, e, Doğu Avrupa'da da işte evet Estonya her zaman herkesin bildiği güzel bölge, Polonya güzel bir bölge.
Yani Doğu Avrupa'ya daha fazla bakılıyor kesinlikle.
Evet, evet. Ee, umarım yani biraz böyle daha farklı konulara gireceğiz ama mesela Belarus ve Ukrayna bölgesindeki bu savaş durumu, yani Ukrayna savaşı biliyorsunuz Belarus tarafında etkiliyor ve o bölgedeki çok başarılı ekipler, e, bir yandan hem Türkiye'ye hem de işte Güney Kıbrıs gibi yerlerdeler.
Tabii. Büyük sekte vurdu oraya, evet.
Ee, ve o bölgede gerçekten çok iyi teknoloji girişimleri hep çıkıyordu. İşte şu an, e, bu savaş durumlarından dolayı ne yazık ki sekteye uğradı. Belki o bölgeler biraz daha açılır diye bekliyoruz. Ee, eğer açılırsa oralarda olmak istiyoruz. Ee, onun dışında herhalde Gürcistan, işte Kazakistan, e, özellikle Özbekistan pazarında biraz daha aktif olacağımızı düşünüyorum. Herhalde on iki yeni yatırımın üç ila dört tanesini oradan yapabiliriz. Çok iyi girişimlerle karşılaşıyoruz. Ha, yeni bir bilgi olarak şu da var. Çok yakında lanse edeceğiz ama burada ilk defa söylemiş olayım.
En sevdiğimiz bilgi türü gerçekten.
Ee, <laughs> Ee, bir e, yapay zeka alanında bir e, hızlandırma programı tasarlıyoruz. Türkiye'yi hedef arasına almayacağız açıkçası. Doğu Avrupa'da olmayacak. Ee, ilk önce Central Asia'da başlatacağız bunu. Ee, orada özellikle böyle bir program ihtiyacını da hissediyoruz ve e, yani açıklamada daha detaylarını veririz ama e, dünyanın birkaç en iyi üniversitesiyle, birkaç en iyi kurumuyla birlikte yapacağız aslında o bölgede.
Hayırlı olsun o da. Gerçekten çok güzel bir proje.
Çok teşekkür ederiz. Ee, Bizim için yeni bir bilgi yine burada söylemiş olayım yani ilk defa. Ee, çok yakında E S G standardını yayınlayan az sayıdaki V C'den, dünyadaki az sayıdan, az sayıdaki V C'den biri olacağız. Ee, o konuda da global partnerlerimizle birlikte çok yakın bir çalışma yapıyoruz. Ee, bir de işte Better Future Goals adını verdiğimiz bir e, çalışma var.
Hı hı.
Ee, bunu daha böyle S D G gibi düşünebilirsiniz sustainability alanında. Ee, orada da global partnerlerimizle birlikte e, çok detaylı bir çalışma hazırlıyoruz. Ee, orada da bir standart yayınlamak istiyoruz. Çünkü işte DOMiNO Ventures olarak bizim zaten sloganımız işte Domino Effect for Better Future. Ee, hani o sloganın da altını daha fazla doldurabilmek istiyoruz ve orada işte hem kendi L P'lerimize yani fonumuzun yatırımcılarına hem de yatırım yaptığımız girişimlere e, işte Domino Fonu'nun kendi stratejisini işte E S G tarafında işte Environment, e, Environment, Social e, ve Governance dediğimiz o standart içerisinde hangi hedefleri kendimize koyduğumuzu, hangi standartları koyduğumuzu hem kendimize hem yatırımcılarımıza hem de yatırımcı olduğumuz birçok girişime e, daha net bir şekilde anlatabilmek ve geçirebilmek istiyoruz.
Dolduracak. Hı hı.
E, bu iki bin yirmi dörtte benim de kendime hani Domino Fonu ile birlikte odak, odak aldığım en önemli konulardan biri diye düşünüyorum. E, hem bu Better Future Goals konusu çok önemli, E S G konusu çok önemli. E, yatırımlarımızı yaparken bunlara dikkat etmek zaten çok önemli. E, bu alanda da gerçekten e, kapsamlı bir çalışma hazırlamak bizim için de açıkçası biraz gurur verici bir şey olacak. Hani biz V C'ler olarak genelde işte beş yıl, yedi yıllık bir e, senaryoda yatırım yaptığımız için e, oradaki yatırımlara en başta konuştuğumuz gibi devam edeceğimizi düşünüyorum.
Hı hı, tabii. Süper. Çok keyifli bir sohbet oldu. Ben verdiğim bilgiler için, yeni bilgiler için çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.